Evet arkadaşlar, merhabalar. Sizlerle bir videoyla daha karşınızdayız. Ee, ilk vlogumuz zaten tanıma etmeydi ama markette falan geziyoruz. Daha böyle Beach Haven taraflarını size göstereceğiz. <laughs> Kahvaltı için şimdi bir şeyler çözmeye çalışıyoruz ama ee, tabii ki de kültür farklılığından bir tık bagel'lar, waffle'lar karışık.
Evet. Dondurma tabii ki, of course.
Do- karışık doldur abi yaptık böyle, karışık doldur. Ama bu dondurmalar harbi bayağı iyi.
Kahvemiz var. Waffle'ımız var.
Harbi bayağı iyi. Ben size bir waffle'ları falan da göstereyim. Waffle'lar harbi iyi. İçecekler zaten bu şekilde. It's huge. Hepsi. Çok değişik değişik şeyler. Bunlar French toastlar kesilmiş. Waffle'lar, blueberry tadı var. Buttermilk'li, chocolate chip'li. Yani çeşit çeşit var. Home style'ından tut şeyine kadar her tarzını bulmuşlar. Bunlar da güzel. Fırında. Şöyle size bir göstereyim. Burada birbirinden çeşit çeşit şeyler var. En çok dikkatimi çeken tabii ki de boyutları. Yani bu elma, elma bir şey. Grapefruit, e, havuç suyu, e, muz, elma, cranberries, strawberry banana. Bunlar smoothie. This one I think is favorite. Yani bu galiba favori çünkü en çok bundan gitmiş diye düşünüyorum. Buralar çok şey olmamış. İngilizce'de tabii ki de artık ortaya karışık yapıyoruz. Ama güzel şeyler var. Yani böyle hazır. Tak tak. Beverage içecekler de zaten değişik. Böyle size de bir feed. Bizimkiler ne aldı?
Bought last
Karpuz.
bagel, right?
Hemen bakalım.
Bagel is here, I think. It's good.
Hemen bakalım.
You can take bagel and
Bu cheese.
But you can buy something like that.
Cheese.
okay.
Biz burada deneyeceğiz mi
Or
Yeah, it's like that.
hepsini?
something like that.
Yes.
For trying out everything.
Yeah.
Okay.
Would you like to try it?
Bread.
Why this? We need
I don't know.
Nice bread.
It's yeah.
sliced one.
Evet Burak hocam.
Evet.
Ee, bir al, bir bedava kampanyası var.
Evet. Bir alana bir bedava kampanyası.
Bir tane al.
Bunu yirmi dolara alıyoruz. Bunu da cebimize koyup götürüyoruz.
Hani bunu bu şöyle ölçün ne kadar olduğunu.
Tabii.
Burak
Bunu böyle ölçebiliriz hocam.
şöyle hani birleştirirsen daha, evet evet bayağı maçla da beef.
Böyle ölçtük mü? Çıkıyor.
Bir de bu var. <laughs>
Bu on bir dolar olmuş mesela bu.
Alalım.
Evet. Kıyma mı hocam?
It's for the barbecue.
Barbecue.
Right.
Yani işte beş doksan dokuz.
Olabiliyor. dört doksan dokuza şöyle kıyma var. Ne kadar? yüz yirmi beş L B. Şimdi bizim bu şeyleri de öğrenmemiz lazım. E burada hepsi değişiyor, ölçü birimleri falan.
Evet. Bakın mesela şu on iki dolar. Gördüğünüz bu et kemikli.
Kemikli falan.
Hani tam olarak çizgi filmlerdeki gibi.
T-bone steak.
Evet.
Evet arkadaşlar, cipsler. Bunlar sadece bir kısmı. Çok fazla cips var. Party size'lar. Tabii ki de partiyi çok seviyorlar. Party bus'lar, party şeyler. E, soslar, sausage. Dip, dip sausage. You can get. Şunu çok merak ediyorum. Honey cheese. I think bu birazcık daha Doritos tarzı. Tortilla, bu tortilla lavaşımsıdır. Evet, lavaşımsı çıtır çıtır. Burada paket var. Paket edition var. Cheese curls falan diye. Burada da var. Bunları böyle alıp denenebilir. Mesela burada yirmi sekiz tane var bunun içinde, bu kutunun içinde ve on dolar. Bagel'lar, ekmek tarafları zaten bunlar. Ha, biz tavuk muhabbetlerine geçtik.
My hands are dirty now.
Inınının. Hepsinin gramajına şeyine göre değişiyor tabii.
Bagel. Eee.
Bagel.
Bagel, ekmek yok, burada bagel var. Ekmekten çok bagel'a kafa atıyoruz.
Bagel diyoruz. İki tane rahat. Çok iyi. Let's go.
Şey, tost ekmeği de olabilirdi ama.
Tost da alırız.
Şey, cipsleri gösterdim ben. Cipsler. Ee, bir tane cips alayım mı şurada? Cheetos'umsu var bir tane.
Orada daha bir sürü vardır seçenek.
Oo, burada da var.
Pringles alsana.
Veggie sticks.
Veggie stick.
Veggie sticks. Aa. Thick slice. We can use this. Bunu biz yumurtada kullanabiliriz bak.
Ama bu da şey.
Pepperoni.
Pepperoni. Benim için sıkıntı yok yani.
Burak. Burak.
O.
Look what I found.
Pepperoni.
Pepperoni.
Yes.
Okay.
Yumurta sucuk. Mean. Sucuklu yumurta, yumurtalı sucuk.
Okay, okay.
Ama umarım beğeniriz.
Okay.
Diyorsun.
Yani.
O zaman yerken bizi videoya çekip beğenecek miyiz?
Bence hani istiyorsanız şeyde deneyin. Tabii.
Test bize.
Size sonra nasıl yapıldığını da anlatacağım pepperoni'nin.
Okey. Vallahi.
Zaten olay
Olay orada.
Magazine. Buranın dergileri, kitapları. İngilizce kitap da okumak lazım. Time. Tabii efendim. Oh, oh, Star Wars. Star Wars. Of. Karizmalara bak. Karizmalara bak. Bir saniye, bunu benim koyabilmem için. Heh. Tamam, sorun yok. Dağıtmayalım.
Bizimkiler. Ne buldunuz?
Sudan sosis.
Evet, sausage bakıyoruz bu arada.
Of. Of. Sausage. Harbi elinden büyük sausage.
Evet. Evet, sosislerimiz var.
Ee, bunlara bence ortalama diyebiliriz.
Farklı farklı. Bu nasıl?
<laughs> Kanka bu var ya, birçoğumuza yeter bayağı bir.
Sausage. Birçoğumuza yeter değil mi bu?
Hani evde böyle sekiz kişi olursak da yeter.
Kaç dolar birader?
Siz, siz böyle.
Sıra sıra aynen uzatırız birbirimize. Yani gerçekten fotoğraftaki gibiler hepsi.
Hangisini de alalım? Ya da alalım mı?
Şuradan başka tost, tostitos. Bunlar da Allah. Bunlar da soslu bandırılan şeyler. Dip soslu şeyler çok seviyorlar. Bu tarafta zaten yağlar falan var. O yüzden bakalım.
Evet, bir tamam. İkisi birden karıştırıyorlar. Sosisler için bak şey de alabiliriz.
Şu anda bunları aldık.
Ama sosis de almak.
Arkadaşlar işte gerçek Call of Duty oyuncuları da bunları yer. Gençler bakın ne buldum. <laughs> Nasıl?
Kanka bak. O da ayak kokar.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim
Harbi şimdiden korktum.
Bak, o da ayak kokar.
mi? Tam tam gamer gamer menü değil mi şu an?
Böyle.
Evet, tam gamer menü bak, göbeğimin üstüne koyup böyle bunu biraz da işte öne doğru büyütmek lazım.
<laughs> Of of.
Bunu yiyince zaten kanka bak böyle olursun yani bak.
<laughs>
Bu göbeğin üstüne bir şeyler koyabilirsin artık.
Doğru. Doğru. Buldum ama isterseniz yani şey yapabiliriz.
Olur. Ne diyorsunuz?
<laughs> Birer birer artık bir gün biter bu yani.
Bilmiyorum.
Bir gün deneyeceğiz şimdi.
Dört kişiyiz.
Bunu bir gün yapacağız.
Evet.
Bunu ikinci günden mi yapacağız yoksa ikinci aydan mı?
Elinde sonunda yapacağız bunu.
<laughs> En nasıl?
İkinci haftadan yaparım bari ya.
Tamam tamam.
<laughs> O zaman bunun küçüğünü de getirebilirim.
Bunu olabilir bak.
Burada, burada nelerimiz var?
Burada
Ben bunu yanıma aldım da bunu da şeyde ürettiririm yani <laughs> salakta.
Sana özel.
soda alalım mı, meyveli soda falan?
Kanka şey şey buranın ünlü şeyler oluyor ya böyle.
Limonlu sodaları falan var sanırım.
Fiji, Fiji water.
İnşallah.
Fiji.
Ee, o şeye ne yaptın hadi?
Ne?
Mineralli bir içecek vermiştim ya sana, kırmızı.
Chippy Ahoy bu e, öneriliyordu galiba. Bak Oreo'nun limonlusu falan var.
Hocam var benim Türkiye'de, sürekli bunu içiyordu. Adam bağımlısıydı.
Ha.
Bunun mu?
Evet.
Vitamin water. Vitamin water is.
Bu, bu var aslında.
Serkan hocama
Arkadaşlar bu bir e, dudak koruyucu. Kafasını çıkarıyorsun böyle. Bu da böyle aynı şekilde. Black Panther'li var. Burada. <laughs> Dudaklarınız için arkadaşlar.
aldınız mı?
İstediğiniz tarzda lip balm var.
Alalım mı?
Ben dedim bir tane dudaklar kuruyor diye.
Senin de
Çok rüzgar var çünkü.
İçmiyor.
Güzel, çok değişik ürünler, kolalısı var. Arkadaşlar kültür, kültürel olarak, evet kültürel olarak çok e, büyük farklardan biri de buradaki sabah kahvaltısı, e, kahvaltılık bu şeyleri e, sütle karıştırılıp yenilen, biliyorsunuz çok yaygın. Çok fazla türlü türlü hali var. Buradan birkaç tanesine bakalım. Benim bizim bildiğimiz de var birkaç tane ama hiç bitme, bilmediğimiz var. Froot Loops mesela hiç e, T R'de yok. Applejack yok. Bu abimiz olsa zaten görsek tanırız. Hmm, Applejack, Cap'n Crunch, bunu e, birkaç yabancı yerde de görmüştüm. Hatta diyor ki Nintendo Switch kazanma şansınız da var diyor. Bu kutuların e, herhangi birinde Nintendo Switch çıkarabilir. Sabah kahvaltını yaparken düşünsene ağzına Nintendo Switch giriyor. İnanamazsın. Cocoa Pebbles, Cinnamon Toast Crunch, Cinnamon Graham, hepsinin farklı farklı bin bir çeşitleri var. Oreo'lu Moreo'lu tabi. Olmazsa olmaz. Şuradan göstereyim. Bildiğiniz Cheerios, Cheerios, Cheerios'u biliyorsunuz. Ballı yuvarlak veren şundan. Bunun sadece burada bunu, bu, bu versiyonu kalmış çünkü e, biliyorsunuz <laughs> şişmanlar. E, bu, bu da zaten düşük kolesterollü hali. Yani e, blueberry'li Cheerios var. O Cheerios Crunch, yulaf var, limon var. Bu aslında güzel olabilir. Bir ayrıca vitamin ve mineralli. Bunu alabiliriz ya. Sabah çünkü bazen pratik şeyler de yemek mantıklı olabilir. Kalp şeklinde var. Buradan sizlere gelsin bu kalpler. Live. Daha ve buradan devam ediyor. Cornflakes biliyorsunuz. Cornflakes'i tanıyorsunuz. Crispix. Burada o Michael Jordan imzalı. <laughs> Ben bunu nasıl yiyeyim ya? Ama ben Michael Jordan'ı yiyemem. Lipton Ice Tea çok severiz. Ice Tea Lemon. Ee, lemon güzel ama cold brew'lar var. Burada soğuk çay da çok tercih ediliyor. Normal çaylar da var ama herkesin Türkiye'dekileri tatmin edecek bir çay e, stoğu yok. Yani o kadar detaylı değil. Marshmallow'lar daha çaydan ziyade kahvedir, şeydir. Görebiliyorsunuz. House Blend. Böyle uzuyor. Death Wish. World's Strongest Coffee.
That's, that's a little bit much. <laughs> I can't drink enough. Enough of them. Kool-Aid. Oh yeah. Arada bir İngilizce kayıyoruz. Capri Sun. Capri Sun. Türkiye'deki gibi Capri Sun görmedim bu arada. Yani aslanlı Capri Sun değil. Buradaki aslan Tiger. Ee, şunu içtiklerini gördüm. Strawberry Wiki. Kiwi. Wiki? Kiwi. Pacific Coolers. Değişik e, çeşitler var. Meyve suları olarak da deneyeceğiz meyve sularını alıp tek tek.
Apple Pay.
Hocam üç kişilik deli bir alışveriş.
I don't have cash.
Bagel'ımızdan şeyimize, yoğurdumuzdan tıraş şeyine, dudak e, lip balmına, dondurma, karpuz, domates, şeftali, tavuk. Bunların hepsi böyle chipsimiz
Altı.
tam tamına yüz elli dokuz.
Senin numaran kaçtı?